Fermuarlı, pimli, pimleri şöyle göster. Buraya uygun bir şekilde yerleştirdik. Daha sonra fermuarımızı takıyoruz. Bunlar zaten sürekli takılıp çıkartılan şeyler değil. Bir de fermuarsız takılıyor ve kalıyor. Evet. Ana kucağımız hazır. Şu koruma parçamız var. Pimler ve yerleri. Bunları bu şekilde oturtturduk. Bunların çıkarması da aynı şekilde küçük pimler var her iki tarafta. Bu şekilde tutup pimi çıkarabiliriz. Bu hazır. Korumalık. Bunu bu şekilde açalım. Bu şekilde korumamız da hazır. Şimdi bebek arabamıza geçiyoruz. Burasında pim var arkadaşlar. Pime basıp ilk başta bunu açıp sonra pimle birlikte açıyoruz. Daha sonra tekerleklerin montajı gayet kolay. Otomatik şekilde takılıyor. Çıkaracağın zaman da alt taraftaki pimden basıyoruz ve çıkarıyoruz. Gayet basit. Dört tekerleğimizi taktık. Ön tekerleğimizi taktık. Burada kilit mekanizması var. Bu şekilde. Bu şekilde açılıyor. Bu şekilde kilitleniyor. Aynı şekilde burada küçük pimimiz var. Çıkarırken basıyoruz ve açıyoruz. Basit bir mekanizması var. Aynı şekilde buraya taktık. Bebek arabamızın iskeleti hazır. Sırada istediğimiz şekilde ya puseti ya ana kucağına yerleştirme var. Öncelikle ana kucağına yerleştiriyoruz. Hali hazırda zaten bunlar takılı olarak geliyor. Bunu bu şekilde yerleştirdik.
Olarak takılıyor. Aynı şekilde şurada küçük pimi var. Bu küçük pimden tutarak basarak iki taraftan da çıkıyor. Burada şuradaki pim sayesinde boyunu uzatıp kısaltabiliyoruz. Şuradaki sağlı sollu iki pimi bu şekilde tutarak kendimize göre çekip ortalayıp çekebiliyoruz, indirebiliyoruz. Burada sabitken pimi çektik. Bu şekilde bebeğimizin yönünü değiştirdik. Aynı şekilde sabitken pimi çektik. Tam dikey vaziyette bu şekilde döndürdük ve indirdik. Alt mekanizma ile birlikte aynı anda çalışıp aynı anda kilitleniyor. Bu şekilde. Şimdi ana kucağımızı çıkarıp bu şekilde gayet kucağımıza basit. Pusetimizi takıyoruz. Pusetimizin ilk geldiğinde şu ayakları buradan farklı dışarıda geliyor. Bu şekilde. Bunu doğru yönde bu şekilde yerleştirerek oturtuyoruz. Oturttuğundan emin oluyoruz. Sağlam. Bir tanesini yerleştirdik. Şöyle ufak bir problem var burada. Çok hafif buradan esnetmemiz gerekiyor. Herhangi bir zorlanma yok. Bu şekilde takıldı. Pusetimizde korumalı. Şuradaki sağlı sollu iki pim sayesinde istersek aşağı, istersek de yukarı. Aynı şekilde bu mekanizmayı da kendimize çektik pimleri, ortaya aldık, tek elle döndürdük. Gayet basit bir mekanizması var. Çektik, ortaya aldık, sabitledik. Bu kadar. Arabamızın kilit mekanizması bu şekilde kapanıyor. Araba kesinlikle oynamıyor. Şuradaki küçük pim sayesinde kilidimiz açılıyor.